Mustafa! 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 Mustafa iyi misin?
Şaşırdın değil mi? Karşına çıkacağımı düşünmedin herhalde.
Ne oluyor lan?
Sakın bir aptallık yapma. İkinize de yazık olur.
Kimsin lan sen şerefsiz?
Kuklaları seven biri. Sen de benim artık kuklalarımdan birisin. Daha fazla yaklaşma diyorlar abi.
Tamam aslanım, tamam, korkma sen. Ulan seni bir elime geçirirsem
Sakin ol artık. Çocuğu korkutuyorsun. Şimdi konumuza gelelim. Kürşat ölmeden önce sana ne söyledi?
teki olduğunu.
Ramo bu soruyu ciddiye alsan iyi olur.
Hiçbir şey ulan, hiçbir şey. Malum dosyayı verdi, onu da sen aldın zaten.
Başka bir şey söylemedi yani.
Hat çekmiyor mu orada? Söylemedi.
Peki. Sana inanmayı tercih ediyorum. Şimdilik. Yine görüşeceğiz.
Dur bir dakika sen dur. Seni bulamayacağımı mı zannediyorsun sen? He? Kürşat'la orada olduğumu bilen iki kişi daha vardı. Erkan.
Ve Fikret. Acaba hangisiyim? Zeka bazen başa beladır Ramo. Bu meseleyi araştırmayacaksın. Yoksa üzerinde parmak izi olan tabancayı polise vereceğim.
Tamam peki tamam.
Sana bir teklifim var. Eğer bana tabancayı verirsen sana Kürşat'ın on dokuz milyonunu veririm.
Kürşat'ın paralarını yakmadın yani.
Sadece bir milyonunu. Yoksa nasıl hayatta kalabilirdim?
Sana daha iyi bir teklifim var. O on dokuz milyonu bana ver. Ben de tabancayı polise vermeyeyim. Seninle daha çok işimiz olacak.
Lan adi şerefsiz.
Bu arada peşime düşmeye kalkıp bana bir oyun oynarsan işte o zaman gözünün yaşına bakmam. Parayı yarın akşama kadar yollayacağım adrese bırak. İyi geceler Ramo.
Dur bir dakika dur.
Kapattı abi.
Mustafa iyi misin sen ha? Bir şey yaptılar mı sana?
Yok abi ben, ben sana bakmaya gelmiştim. İki kar maskeli adam bana kulaklığı verdi. Seninle konuşmamı istedi. Yapmazsam seni öldüreceklermiş.
Adamın sesini duyarsan tanır mısın bir daha?
Yok abi sesi robot gibiydi, değişmişti.
Adi şerefsiz.
Başı yine belada gibi abi.
Belada ya Mustafa. Hem de bu sefer yalnız benim de değil. Hadi gel bakalım sen gel. Korkma tamam mı aslanım benim?